Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi buradan bir açılsın bakalım. Heh, şuradan üçüncü sefer. Heh. Şimdi arkadaşlar, bayağı da iyi bir yerde doğduk. Çok ağaçlık bir bölgede. Arkadaşlar, bende bir tane texture pack var. Böyle bulutlar falan var. Güneş de yuvarlak. O yüzden kırma şekli garip oluyor. Şimdi şöyle onları bir kere alalım. Hemen crafting table yapıp mağara arayalım. Birazcık daha odun kasalım. Sonra şunu, şimdi bir crafting table, şunları oduna çevirelim. Ay, tahtaya. Allah, iki tane yaptım. Neyse, bir şey olmaz şuradan. Arkadaşlar, yani şey yapmasam hiç fark etmeden bütün odunları crafting table'e dönüştüreceğim ya. O zaman da boşu boşuna şey harcayacağım. Odun. Arkadaşlar, şunları alalım. Şöyle yapalım. Allah. Arkadaşlar, şunları şöyle bir koyalım. Şöyle bir de şeyden şey yapalım. Bir tane kazma yapalım. Mağara arayalım. Arkadaşlar, şimdi gidelim. Lay lay lay. Ha, arkadaşlar, şurada koyun var bari. Koyuncuk, bana baksana bir. Vay, lan bana bana bana. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan çıkalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi su da değişik.
Demek şey yapsak olurdu ya. Balıkları bir keselim de. Lan vuramadım. O şey mi lan? Allah. Bir gelemedi çocuk. Allah. Allah arkadaşlar boğuluyorum. Ha? Arkadaşlar ben buradan şey yapmadan çıkamayacağım. Geçemeyeceğim. Çubuk yapalım azıcık. Çünkü ben şey yapmadan geçemeyeceğim yani buradan. Kayık yapmadan geçemeyeceğim. Evet arkadaşlar şuradan bir gidelim bakalım. Şurada mağara var. Şu mağaraya gidebiliriz. O ne be, amma da uzun var ağacın boyu. Şimdi şuradan ilerleyelim. Allah. Arkadaşlar azıcık teknenin kullanılması zor. Hadi lan. Kırıl. Kırıl artık. Oh kırıldı. Şimdi ilk önce taş kazalım. Arkadaşlar bizim çabuk taş kazıp demir, kömür aramamız lazım. Şöyle. 3, 4, 5, 6. He. Artık size gerek yok, size atabiliriz. Neyse şuradan baltayı alalım da. Balta gerekiyor çünkü. Şunu atalım.
Ha şimdi arkadaşlar şöyle kömürleri kazalım. Çünkü meşale yapmamız gerekiyor. Meşale yapmazsak olmaz yani. Çünkü meşale yapmadan mağaraya giremeyiz. Arkadaşlar amma da bir kömür varmış. Şöyle çıkalım bir. Alalım şu kömürleri. Başka var mı? Yok, tamamdır. Arkadaşlar burası mağara değilmiş ki. Neyse yine de ufak bir mağara. Ama siz almaya gerek yok hadi. Arkadaşlar ben ne güzel mağara bulduk sandıydım. Mağara bulmamışız. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar köy bulursak iyi çünkü köyde bir sürü eşya çıkıyor. Demirciden al demir falan çıkıyor. Zaten biliyorsun, söylemeye gerek yok. Çabucak hızlı hızlı gidelim. Üf. Hadi. Arkadaşlar keşke şöyle bir mod olsa da şey yapsak. Arkadaşlar aranızda Roblox oynayanlar var, oynayanlarınız varsa yorumlara yazsın. Robux olanlar da bana şöyle bir 300 veya 400 falan Robux gönderebilirse iyi olur. Benim çünkü hiç Robux'um yok. Siz bana Robux gönderirseniz ben de size bayağı bir kalp atarım. Yorum bayağı bir kalp atarım işte. Seni bir keselim. Anda köye yaklaştık demektir arkadaşlar bu. Şunları da bir keselim. Allah kaçma kaçma kaçma. Sakın düşme. Oh arkadaşlar inmedi ya en azından. Son şu köylü kaldı. Şuradan çıkalım. Ay köylü dedim. Koyun kaldı. Sakın o tarafa doğru gitme. Lütfen gitme bak. Allah arkadaşlar oyun bir dondu.
Eyvah. O kötü işte. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Bir yatak yapalım. İkisini de koyduk ya. Arkadaşlar ben şöyle bir tane taş balta yapayım çünkü şeyimin canı gidiyor. Yani şeyin canı bitecek. Bitti daha doğrusu. Uyuyalım bakalım. Oo, bal kabağı. Ama arkadaşlar sessizce gitmemiz lazım. Çünkü bir sürü şey kaynıyor burası. Eyvah. Ben kılınç mı yapsam? Arkadaşlar bence ben bir kılınç yapayım. Şöyle. Çünkü kılınç yapmazsam şey olacak bu. Fena işimiz zorlaşacak. Şöyle kömürle yer değiştirsin. Şöyle, şöyle, şöyle. Aha da arkadaşlar orada mağara var işte. Ben gördü ya. Allah. Allah. Uy arkadaşlar. O neydi be? Canım çok az kaldı. Şu bal kabaklarını acilen alayım. Yemeğim de pişmiş yok ki. Abi ya karnım aç değilmiş. Lan. Abi canım gitti. Canım gitti arkadaşlar. Ne? Allah. Lan bir git. Bir git. Bir git. Çeyrek canım kaldı. Üf. Ne yapacağım ya? Bir çeyrek canım kaldı. Ay arkadaşlar. Her tarafım ok oldu ya. Benim canım dolsun. Bir yemek yiyeyim. Canım dolmuyor. Heh. Ay arkadaşlar o ne ya?
Ölüyordum. Neyse şöyle. Bekleyin arkadaşlar. Yatayım da. Kimse beni göremesin. Arkadaşlar bende de bir mod var. Onun sayesinde yatıyorum. Oturuyorum. Şu canım galiba bu kadar yeter. Hay Allah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed kema salli. Hayır. Bütün eşyalarım gitti. Ne yapacağım şimdi? Allah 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 Allah, korkuyorum korkuyorum korkuyorum. Anneciğim canım gitti. Canım gidiyor. Arkadaşlar kapmam lazım bütün hepsini. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha ilerlemeyeceğim. Hayır. Arkadaşlar ölmemem lazım. Hayır. Ya. Ya arkadaşlar. Ya üf. Arkadaşlar ben nasıl şimdi oraya gideyim? Üf ya. Arkadaşlar burada bir video keseceğim. Oh, arkadaşlar şimdi bütün malzemeleri aldım. Neredeyse hepsini öldürdüm. Arkadaşlar şimdi şunları bir toplayalım. Çünkü bunlar bize gerekenler şeyler. O XP şeyi de geldi. Varmış. Arkadaşlar öldürürken bir sürü şey falan çıktı. Eşya boşu boşuna gerekmeyen eşyalar çıktı. Sandığı alsak mı? Neyse ya, almayalım. Şimdi arkadaşlar şuradan inelim. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.